Harry Kane, iki bin yirmi üç yılında doksan beş milyon euro karşılığında Tottenham'dan Bayern transfer oldu. Kane, Ocak ayı sonuna kadar yaz transferi için sözleşmesindeki çıkış maddesini kullanabilir. Yaklaşık altmış beş milyon euroya, iki bin yirmi yediye kadar süren kontratına rağmen ayrılma hakkı bulunuyor. Eşi istemiyor ancak yıldız futbolcunun eşi Almanya'da kalmak istiyor. Almanya'dan Bild'in haberine göre Kane'in eşi Katie, İngiltere'de çocukları I V Y, Vivienne, Louis ve Henry ile birlikte, özel korumalarına rağmen kamusal alanda özgürce hareket edemiyor. Münih'te ise durum tamamen farklı. Kane ailesi burada neredeyse sıradan bir aile hayatı sürdürüyor. Katie ve çocuklar bundan büyük bir keyif alıyor, bu da Kane'nin geleceğiyle ilgili planlarında belirleyici bir etken.